Değerli hanımlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün harika bir tunus işi örneği yapacağız hep beraber. Bu örnekle büyüklere ve küçüklere yelekler, hırkalar örebilirsiniz, bere örebilirsiniz, atkı örebilirsiniz. T V battaniyesi veya bebek battaniyesi örebilirsiniz. Harika bir örnekle beraberiz. Örneğimizi yapmak için öncelikle zincir çekiyoruz. Sizler yapacağınız işe göre zincirinizi çekersiniz. Örneğin hırka yapacaksınız, kendinize ölçüp ona göre zinciri çekersiniz. Ben bu miktar bir zincir çektim ve zincirimden ilmekler çıkarıp tığımın üzerine yığıyorum. Hanımlar, e, tunus işi tığları numara numara biliyorsunuz. Orta kalınlıkta bir ip için dört, beş, altı numara tığları kullanabilirsiniz. Ben evde bulunan tığımı kullanıyorum. Evet, e, ilmeklerimi çıkardım. Çok önemli olan ilk ilmeğimi örüyorum. İlk ilmeğimizi örersek, e, işimiz yamuk olmaz ve düzgün bir şekilde ilerler. O yüzden ilk ilmeği örmek çok önemli. Ve tek tek geriye doğru örüyorum ilmeklerimi. Şimdi ikinci renge geçeceğim arkadaşlar ve örneğimizi kuracağız. İkinci renkten ilk ilmeğimi alıyorum ve hemen ikinci sıradaki ilmeğimin üzerinden alıyorum. Sonraki ilmekte içinden alıyorum. Evet, buradan bir ilmek çıkardık. Bir tane üzerinden, bir tane içinden alarak bu sırayı tamamlayacağız. Bir tane üzerinden ve bir tane içinden. Bir tane üzerinden, bir tane içinden alalım. Sıra sonuna geldikten sonra yine ilk ilmeğimizi öreceğiz. Bakın arkası da çok güzel oluyor. İlk ilmeğimizi örerek tekrar geriye doğru sıramızı tamamlıyoruz.
Evet, e, modelimiz ortaya çıktı. Şimdi yine renk değiştiriyoruz. Bu sırada örnek daha çok ortaya çıktığı için kısaların içinden şurada gördüğünüz kısa ve uzun olan, e, kısımların kısalarının içinden, uzunlarının üstünden, kısalarının içinden, uzun olanların üzerinden alarak bu sırayı tamamlayacağız. Çok kolay ve anlaşılır bir model. Bu sırayı da tamamladıktan sonra şöyle bir bakalım. Gayet güzel. Yine ilk ilmeğimizi örerek geriye doğru tamamlıyoruz sıramızı. Evet, bakın arkadaşlar, bayağı ortaya çıktı modelimiz. Yine diğer renge geçiyorum. Bu örgüdeki en güzel, e, hoşuma giden şey ipimi her sırada koparmam gerekmediği. Çünkü, e, s-, ipler hep sağ tarafta duruyor ve, e, örgümüz bitene kadar hiç ipimizi koparmadan, e, devam edebiliyoruz. İpimiz bitene kadar hiç koparmıyoruz. Evet, kısaların içinden, uzunların üstünden alarak bu sırayı da tamamlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bayağı bir ördüm ve ilerlettim. Şimdi örneğimiz daha güzel ortaya çıktı. Bakın, kısaların içinden, uzunların üstünden alarak örgümü tamamladım. Böyle bir miktar örünce modelin güzelliği de ortaya çıkmış oldu. Tunus işini ilk defa yapanların bile çok kolaylıkla yapabileceği güzel bir örnek oldu. Bakın sonuç çok güzel, esnek, yumuşacık, harika bir model. Çıtır çıtır güzel bir model oldu gerçekten. Esnekliğine bakar mısınız? Bir tane hırka ördüyseniz eğer onu içli dışlı kullanabilirsiniz dikişlerini güzel yaptığınız takdirde. Ve arkadaşlar, ana rengi sabit bir renk kullanıp ebruli iplerle de örebilirsiniz. Bir sıra ebruli, bir sıra ana renkten. İnşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar bu modelim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.